Merhaba abi. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, babam işe gidiyor. Abi geldi, babamı aldı. Abi de diğer bekçi. Babamın altında Duster var. Böyle bu saatlerde gidiyor. Sabah 5-6 gibi çıkıyor. Çok güzel oldu. Çünkü arkadaşlar şantiye bize yakın. Kışın şöyle söyleyeyim. Kışın zaten buradayız. Şantiyenin etrafındaki en yakın kişi biziz şantiyeye. Babam zaten şantiyeye günde iki günde bir yürüme gezmeye gidip geliyordu. Kışın yollar kapalı. Şantiyeye zaten ulaşım yok. Bizim için niye iyi oldu? Kışın arkadaşlar zaten buradayız. Babam da şantiyede bekçi olacak. Haftada 2 sefer, 3 sefer duruma göre arabayla gidip kontrol edip geleceğiz. Güzel oldu. Babamın emekli olması gerekiyordu. 2 yılı kaldı. Ve inşallah bu şantiyede emekliliğini dolduracak. Bak arabaya bak. Bundan bir tane alacağım. Toyota. Kıramazsın, bozamazsın. Hayırlı işler, kolay gelsin. Çok güzel Toyota. Görüyor musunuz? Çok sağlam. Evet, bizim faça arkadaşlar kurtlanmış. O kadar yarasına şey ki adamı deli ediyor. Gel bakayım faça. Şuradan şurası kurtlanmış. Ben de buraya Ivomec sıktım. Gene ara sıra böyle dönüp dönüp bu tarafa dönüyor böyle. İkide bir sanki içeride bir kaşıntı varmış gibi. Şurada bir delik vardı. Kurtlar delmiş orayı. Oraya böyle bastım. Zor bela sıktım Ivomec'i. Dikkat ediyorum böyle ara sıra gene kontrol ediyorum. Paça böyle bir dönüyor sanki o tarafına. Yani nasıl yapacağım bilmiyorum. Buraya şuradan basacağım arkadaşlar. Yani şuradan iğneyi basacağım. İçine iyice sıkacağım. O kurtlu olan bölgeyi tamamen yaksın. Kurtları da işte hayvanları ucuza verdik. Babamla tartıştık derken yani öyle tatlı bir tartışma oldu. Yani niye böyle yaptın baba, niye böyle oldu? Yani bu yanlış anlaşılmış. Yani orada bir ticarette şey oldu arkadaşlar. Yanlış bir ticaret oldu. Ben de tabii ki baba oldu yani. Baba ucuza gitti. Yok şey yok ya sen ucuza verdin. Niye böyle oldu, biraz bekleseydik gibi bir konuşma oldu. Yoksa 3-5 lira için yani kalkıp böyle bir şey yapacak halimiz yok. Ya bugünkü videoda da arkadaşlar bunu yapmam gerekiyordu. İyi ki de söyledim. Hiç şeyim yok. Yani böyle bize çamur at, iftira at diyen arkadaşlara da çok güzel bir açıklama videosu yaptım. Çünkü niye? Kendimize güveniyoruz. Kendimizi biliyoruz. Madem siz bize bunları söylüyorsunuz, ben de o zaman size bu şekilde konuştum dedim. Güzel bir video oldu. Herkese açıklayıcı bir video oldu. Hadi gidelim gel. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz paşam. Hadi git gezmeye. Dur lan dur. Zao nerede? Hadi koş. Hadi koş. Eşek. Bak yok, kuyruğuna dönüyor.
Hadi gel bakalım. Paçanın ağzının yapısını görüyor musunuz? Çok harika bir ağız yapısı var. Bak. Kuyruğuna dönüyor. İyomek de vurdum. Hap da verdim. Ama kaşıntısı devam alacağımız dişi kızana geliyor. Hüseyin abi bugün aradı. Pazartesi, salı günü gel dedi arkadaşlar. Gideceğiz, alacağız, geleceğiz hayırlısıyla. Bir tane de Kahramanmaraş'tan Emin Çanga'dan dişi gelecek. Bir tane dişi buldum. Bizim Mehmet Sümbül abi gönderdim ona. Ondan sonra Hasret abiye gönderdim. İşte onlara gönderdim. Arkadaşlar dişi tam bir antika. Yani nasıl söyleyeyim? Kangal at böyle boru ağızlı. Yani anlatamam. Muhteşem. Tabii bize şöyle bir haber geldi. Bir arkadaşım benim Metin aradı. Dedi ki bu dişi dedi Sivas'taymış. 10 lira istiyorlar. Ben alayım mı diye sordu. Metin dedim sen bunu alma ben alacağım dedim. Bunu kesinlikle ben alacağım. Tabii sorduk soruşturduk. Yalan bilgi. Sahibine ulaştım. Sahibiyle konuştum. Arkadaşlar dişiyi var ya paylaşamıyorum. Bir paylaşsam ne demek isteyecek böyle at ağızlı tam bir antika. Böyle boylu poslu sallı böyle dehşet bir dişi. Dedi ki bu adam benim damızlığım. Bunu vermem. Haklı. Yani ben de olsa ben de vermem. Nasıl ben dumanı vermezsem ben de vermem. <laughs> Keşke bizim olsaydı. Sahibine dedim böyle böyle satarsan dedim ben alırım. Talibim. Numaramı yazdım. Tamam dedi arayacağım. Daha şu an iletişim kuramadık. Bir paylaşsam görmeniz lazım yani böyle bir dişi. Onu kaçırdık. Yani öyle görünüyor. Ama muhteşemdi. Öyle söyleyeyim. Çalışmalarımız devam ediyor. O antika dediğim dişi var ya Azap'a da çok benziyor. Hani diyorum ya Azap'ta kangallık var diye. O dişi post yapısı, fizik yapısı, ağız yapısı, görsel Azap'a da benziyor. Azap'ın gerçekten böyle tam net kangal yapacak bir dişiydi. Hayırlısı olsun. Rabbimden dileğim. Hüseyin abiden zaten süper bir şey geliyor, o ayrı. İnşallah o dişi gibi bir dişi karşımıza çıkar. Evet işte görmek istediğimiz paça. Lan paça çok güzelsin be. İşte arkadaşlar paça bir dönem davarcı paça, koyuncu paça, kurda gitti paça, eşeğe gelip bıraktı. Azapıma bak, silah silah. Yemin ediyorum silah gibi ya. Şu şöyle bir kara kırçıllık yok. Kangal kara kırçılığı işte. Bakın eski kangallara Azap'ın kangal kırçıllığı aynı öyle. Hani derler ya böyle kangalda döş olur, kangal işte böyle olur, iri olur. İşte büyük köpek görürler bu kangal mı? Azap o işte arkadaşlar. Paça. Kıs kıs kıs. Bak her zaman tetikte. Hoy! Lan paşa sen ne yapıyorsun? Azap paşa.
Kral ya. Diyorum ya. Mesela diyorum ki Azap orijinal kangal damarı. İşte bazıları laf olsun diye, bazıları bilmediğinden, bazıları kıskançlığından. Ya bugün yılların Hüseyin abi, yılların kangalcısı Sivas'ta kangal çiftliği olan, bu anlamda makaleler yazan falan filan işte yani o kadar detaya girmeyeyim. Ya Hüseyin abiyle kalkıp bu Azap'ın kangal olduğunu, kangal damarlı olduğunu, vereceği dişiyle çok güzel ıslah edileceğini söylerken işte valla yanlış anlaşılmasın, 2-3 tane kangal videosu izleyip de Azap'a böyle kangal değil diyenlere gördükçe yani sinirlenmemek elde değil. Sivaslı takipçilerim var. Hem özelden hem yorumlarda diyorlar ki kardeşim diyorlar eskiden bizim köydeki kangalların hepsi Azap'a benziyordu. E biz boş konuşmuyoruz. Yani boşa söylemiyoruz Azap'ın orijinal kangal damarı olduğunu. Kafa yapısından kaybedebilir. O da bir muamma. İlla herkes yani çok kafa düz olacak, şöyle olacak, böyle olacak diye bir şey çıkardılar diyorlar. O da muamma. Ama Azap'ın fiziği, karakteri, görseli, gücü, zekası, boğuş stili, post yapısı, renkleri Azap'ın kangal olduğunun kanıtıdır. Ha keçi. Huy. Aman kaçma. Akşam akşam. Bir kaçıyor ya böyle. Me me yapıyor. O bir salağa bağlıyor. Basıyor dağa çıkıyor. Yeme alış... Ya anne suya ama bunlar. Ya yeme alıştılar ya. Oo. Ulan şu yem yemeleri yok mu benim deli ediyor ya. Bir girişiyorlar yeme bak şimdi içeride bak. Kuzularım yiyin tosunlarım. Heh, heh, heh. İlla oraya çıkacaksın şimdi. Bütün huzuru bozuyorsunuz bak. Oh. Şurada daha fazla var ama neyse. Oraya da giderler. Oh, kuzularımız toparladı. Kuzucuklarım toparladı arkadaşlar. Bir dahaki sene öyle bir kuzu bakacağım ki göreceksiniz. Böyle var ya. Koç gibi yapacağım, koç. Bir abimiz söyledi, çok mantıklı. Hem doğar doğmaz diyor annesini emmeye başladığı zaman ufak ufak da yeme başla. Kuzu yemleri var. Hem annesini emdir hem de şöyle ufak ufak yeme başla. Biraz arttıra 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 biraz daha biraz daha derken o diyor bak o kuzular ne olacak. Kuzu yemleri var. İşte diyelim bu kadar kuzumuz oldu. Güzel temiz bir müşteri yapacağım. Analarından emiyorlar, hemen ayıracağım. Ufak da böyle yeme başlayacağım. Doğar doğmaz. Biz bu sene yanlış bir yol izledik arkadaşlar.
Zamanında aşılarını, haplarını veremedik. Diyorum ya, biraz tecrübesizlik vardı. Zamanında işte yem vermedik. Şimdi mesela biz arpa ektik. Arpayı biçtik, torbalara doldurduk. Çünkü deni çıkmadı fazla. Onu vereceğiz. O arpalı böyle yeşili. Bu sene öyle bir bakacağım kuzulara. Böyle muhteşem bakacağım. Yerimiz dardı. Bir sürü şey vardı. Evet. Suya gitmediler gördüğünüz gibi. Ben şimdi 2-3 kova su getireceğim. Koyacağım oraya. Yesinler. Suyunu da içsinler. Şişsinler. Geldi. Ufak ufak yağmurlar. Sabahları serin hava. Akşamları soğuklar. Fazlaydı şurada. En fazla 2 haftaya sobayı yakarsın. Antika ya. Bir tasmandan tuttum var ya. Nasıl bağırıyorsun ya? Dur bakayım ne oldu sana? Yaran mı var? Gel. Köpek değil, kurt kurt. Dur bakayım senin yaran mı var? Dur. Ya Antika dur, bir şey yapmıyorum ki ya. Dur gel. Dur dur. Tamam bir şey yok ki, bak sana diken gelmiş ya. Dur alayım onları, dur. He, ne oldu ne oldu dur. Kızım ne kadar nazlı bebeksin ya. Sen aynı faça da sana benziyor ya, bak hareketlere bak ya. Ne yapıyor, bir şey yapmıyorum ki ya. Kurt kurt. Antikam var ya, postu mostu harika. Antika çok efsane bir kangal. Posta bakın ya, şu güzelliğe bakın. İnşallah Hüseyin abinin çok antika bir köpeğini çekeceğim. Antikayı. Tam antika yavrular olacaklar. Tam böyle. Zaten kangal arkadaşlar, şöyle bir şey de açıklama da yapayım size. Kangal köpeği dikkat edin. Dumanda da aynısı var. Kangal köpeği böyle köpekler bulaşmaz. Kangal köpeğinin görevi sürüye gitmektir. Kurda karşı etkili olmaktır. Ya kangal köpeği böyle aslında orijinal gerçek kangal köpekleri hırgür yapmazlar. Onların tek görevi arkadaşlar sürüye gitmek, sürüde kurda karşı etkili olmaktır. Mesela şeyde dumanda da o var, dikkat edin. Diyoruz ya duman, benim kapımda çok efsane kangallar var. Diyoruz ya duman işte Türkiye'de sayılı kangallardan, hakikaten de öyle. Bakın duman da aynı özelliklerde. Çok tepesi atarsa duman çok acayip tepki veriyor. Ama dumanın görevi, ya dumana dikkat edin. Öyle köpekle bulaşayım şey yap, çok sessizdir. Bak mesela façada da var. Biz façayı hiç eğitmedik. Hiç bir şey yapmadık. Faça ne tavuk bugüne kadar kovaladı, ne kediye bir şey yapıyor. Enteresan yani, bak bazılarını eğitmek gerekiyor. Antika da öyle. Doğuştan beri bak. Ne tavuğa bir şey yaptı, ne kediye bir şey yapıyor. Yani işte kangal özellikleri. Belli başlı özellikleri vardır ya. Çoluğa çocuğa saldırmaz. İşte koyunun yakasını bırakmaz. Ondan sonra kediye saldırmaz, tavuğa saldırmaz. Bak bu antikada var, façada var, dumanda var. Çok enteresan.
Antikam çok farklı bir kızımız. Çok gizemli bir kız. Onu gerçekten böyle saf kan, antika, böyle aynı bu posta, böyle bakın antikanın ağzı yüzü de beyazlıyor. Bu arada elim için şey aldım. Ozonlu kantaron yağı kullanmaya başladım. İnşallah geçecek. Antikamız öldü. Kangal'ın özelliği budur arkadaşlar. Kangal köpeği böyle sessiz, sakin, sürü köpeğidir. Kurda karşı etkilidir. Çoluğa çocuğa bir şey yapmaz. Hayvana saldırmaz. Antika ineklere de saldırmıyor. Antikam benim. Çok da nazlı. <laughs> Fındık antikam benim. Ya senin postun yeter, postun. Senin şu ağzın yüzün yeter, biliyor musun? Antikam benim. Senin gözlerin yeter. Fındıkım. Bak antika da çift tırnaklı. Çift tırnaklı. Görüyor musunuz? Antikoşum benim. Antikanın kuyruğunda kıçı da görünmez. Antikanın postu mesela bakın boğar gibi böyle bak. Dikkat edin. Bak sarıya çalıyor, görüyor musunuz? Boğarın postu da böyleydi. Sarıya çalıyordu. Antikanın anası da efsane, babası da efsane. Gece davarın yanını görüyorsunuz. Shorts atıyorum. Instagram hikayelerimde görüyorsunuz. Gece enteresan bir şekilde gidiyor davarın yanında yatıyor. Sabah kalkıyor davarla gidiyor. Akşam geliyor davarla. Davar enteresan kapının önünde büyüdü. Burada büyüdü. Davarın yanından ayrılmıyor. Biz götürüyoruz, yemeğini veriyoruz. Yani işte alın size kangal. Bugün bu fıstığımı, bu bizim kedimizi bayağı kızdık açıkçası. Babam çok seviyor onu. Giderken 2-3 gün bir yere gitmişler. Ya evde fare var. Şu kediyi atalım da fareleri yesin. Tabii 3 gün sonra geliyorlar hayvan, biz de ne oldu bu hayvana ya, nereye gitti diye şey yapıyoruz korkudan. Acaba köpekler mi boğdu, kaplan mı boğdu? Neyse onlar tabii gelince kedi de ortaya çıktı. Kedi tahta gibi olmuş yani, zayıflamış ya. Bu arada kedinin yavruları var. Tabii biraz sinirlendik yani. Hayvan zayıflamış, yavruları ne oldu, öldü mü? 3 gün bir şey yemediler. Neyse geldi zaten miyav miyav miyav. O da bizi özlemiş. Biraz toparladı, kilo aldı, böyle kaburgaları sayılıyordu. Boğam çok sevindi, biz çok sevindik. Yavruları inşallah yaşıyordur. Gene bir arada böyle bir yok olup geliyor. Bu arada el bombası. Evet, gördüğünüz gibi Kemal abimizin bize şeyi. Bu şunlar var ya bak şu böyle yananlar var ya, hep bozuk çıkıyor. O yüzden hiç almıyorum. Fındık. Fış gel sen öpeyim seni. Yabani yabani bu da. Paşa da bize alıştı. Bir de yavruların oldu paşadan. Mürsel Kivram da yaşamasını biliyor. Bak Adana'da sıcaktan geliyor buraya. 2-3 ay burada serin köy havasını yaşıyor. Sonra gidiyor, Adana'nın sıcağı çekilmez. Bakın gördüğünüz gibi. Vay be, kış geliyor gene.
Ne kışlar, ne baharlar, ne günler yaşadık hep birlikte. Ufaktan yağmur yağıyor. <laughs> Azat da onun oğlu. Sen çok fena olacaksın lan. Senin baban Azat, Azat. Senin baban 7.65 Azat, anan da erkek bozan. Bozi. Bulutum. Şu fındıkımı ya şu Azat'a benziyor bak. <laughs> Ulan Bulut. Ver patini ver. Patini ver. Pati ver. Pati ver pati. Eşek seni. Bulut tipe bak ya. <laughs> Allah Allah. Küçük Azat. Ne kadar güzelsin lan sen. <laughs> Yavrular şu anki haliyle hiç büyüdüğü haliyle arasında çok fark oluyor. Yani böyle bakıyorsun ya bu büyüyecek falan diyorsun. Nasıl büyüyecek? <laughs> Hakikaten büyüyor. Acayip bir şeye dönüşüyor. Onun büyüdüğünü sizlere her zaman paylaşıyorum biliyorsunuz. Ta Belçika'dan bile Aras'ın videoları geliyor. Onları sizlerle paylaşıyorum. Hele şuna bak ya arkadaşlar, bu var ya felaket olacak ya. <laughs> Ulan sen ne biçim şeysin lan sen. Bu da Azat'ın oğlu. Yamoş. Kübracığım. Bu arada arabana muhteşem bakıyorsun.
Evet, sağ ol ya.
Bizimkiyle hiç alakası yok yani. Kaç senelik arabaydı?
14 yaşında.
Aman köpek alta girmesin de 14 yaşında.
Aman he.
Evet Kübracığım, kaç ay kaldın burada?
3 ay olacak işte ayın 10'unda.
Vay be. Yaşadın güzel, burada gezdin. Şimdi nereden geliyorsunuz?
Yaşadık, gezdik, dolaştık. Piknikten geliyoruz.
Dönüyorsunuz.
Ağaç ektik, bir söğüt ağacı ektik dereye.
Öyle mi? Çok iyi. Vallahi Kübracığım sizin yokluğunuzda üzülüyoruz.
Ne yapalım?
Yani geldiğiniz zaman kışın çok seviniyoruz, şey yapıyoruz.
Hı hı.
Artık dönüyorsunuz.
Belki dönüyoruz yani.
İnşallah kışın geleceksiniz.
Cumartesi. Bakalım kısmet.
İyi bakalım. Ben şey yapacağım, şu arabanın altına bakayım da sen köpek.
Kısmet olursa geliriz. Tamam, tamam.
Sıkıntı yok. Evet, görüşmek üzere. Oo. Dumanlar, dağlar. Vay benim gençliğim, vay benim hatıralarım. Vay be. Köyü çok seviyorum. <laughs> Kuyruk çeviriyorsun lan şimdiden sen. Bulut arkada. Şunun tipe bak Bulut'un. Yamoş. Dur bakayım lan, ne güzel pozunuzu yakaladım sizin. Dur paylaşacağım onu Instagram'da. Ah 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 ah. Lan şiş lan şiş. Lan dur bakayım lan. Tam pozunu yakalıyordum ya. Ah ah ah. Kuçu kuçu kuçu. Kuçu kuçu. <laughs> Herkese iyi akşamlar. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Biraz işler var. Koyunlar salacak. Yağmur başladı. Hepinizi çok seviyoruz. Zoruyla, acısıyla, tatlısıyla hep birlikte uzun yıllardır beraberiz. Tabi bu zamanlarda çelme takmaya çalışanlar da oldu. Bize iyilik yapan insanlar da oldu. Sağ olsunlar, var olsunlar. Acısıyla, tatlısıyla günlerimiz geçiyor. İnşallah hep birlikte Daha güzel yerlere. Şimdi bizim misafirlerimiz gelmek istiyor arkadaşlar. Başımızın tacıdır. Tabii ki yerimizin yettiği kadarıyla öyle söyleyeyim. O misafirlerimiz için yerimiz de var. Hatta ben oraya bir televizyon da aldım. Yani ağırlayabileceğimiz misafirlerimiz var. Herkesi de bekleriz. Ailecek de gelebilirsiniz. Sizleri ağırlamaktan onur duyarım. Bunun da bilgisini vereyim. Tabii ki dediğim gibi yani çok yoğun bir şey olursa tabii ki biz yapamayız o kadarını. Ama misafir başımızın tacıdır. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.